Ben müsaade ederseniz. <clears throat> Değerli basın mensupları, bizim burada basın toplantısı yapıp da devam edeceğimizi haber alan ve bizi yalnız bırakmayan kıymetli dostlar, bu davetimize icabet edip bu güzel günde, bu temiz havada kendi ailenizi, kendi çocuklarınızı bırakarak bizim davetimize icabet ettiğiniz için her birinize kalbi şükranlarımı arz ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sayın Başkanım oturabilirsin çünkü ışık geliyor arkadan da.
Peki. Arkadaşlar, bin dokuz yüz elli beş Afyonkarahisar doğumluyum. İlk, orta, lise tahsilimi Afyonkarahisar'da tamamladıktan sonra Sakarya Devlet Mühendislik Mimarlık Akademisi Makina bölümünden bin dokuz yüz yetmiş dokuz senesinde mezun oldum. Mezuniyet öncesi liseli ve üniversiteli yıllarımda, yani öğrencilik yıllarımda bütün talebe birliklerini bir yapı altında toplayan Milli Türk Talebe Birliği, ondan sonraki Akıncılar Derneği'nde aktif görevlerde bulundum. Daha sonra mesleğimle ilgili çeşitli kurum ve kuruluşlarda, çeşitli kademelerde görevler yaptım. Ve bir müddet de Eskişehir Belediyesi'nde belediye, belediyecilik tecrübesi edindim. <clears throat> dokuz seneye yakındır da Hadımköy içerisinde iş yeri sahibiyim. Alüminyum ham maddesi üretiyoruz. Kapı pencere üreten ekstrüzyon fabrikalarına ham madde olan teknik tabirle biyet dediğimiz kütük üretiyoruz. dokuz senedir de Hadımköy sanayisinde sanayicilerin sorunlarıyla beraber arkadaşlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. İkametgahım da hemen Hadımköy ile Büyükçekmece bitişiğinde yakın bir yerde ikamet ediyorum. Gene hakeza uzun süredir. Arnavutköy Belediye Başkan adayı olarak da Arnavutköy'ün sorunlarını, hizmetlerini çözüme kavuşturmak ve bu noktada mesaimi harcamak için de bu erdemli göreve talip oldum.
yirmi seneyi aşkın sanayi birikimimle otuz senelik S T K'da aktif en üst düzeydeki görevlerimle birlikte, geçmişim birikimiyle birlikte bu görevi de hakkıyla eda edeceğim arkadaşlar e, teşvik ederek, biz de onları teşviklerini kırmadan bu erdemli göreve sizlerin de katkısıyla diğer ekibimle beraber bu sorunları çözme noktasında Arnavutköy'ümüzü layık olduğu düzeye ulaştırmak için hep beraber gayret etme noktasında adım atmış bulunuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz İstanbul'un otuz dokuz tane ilçesi var. Bu ilçeler içerisinde maalesef Arnavutköy'ümüzün öğrenim düzeyi orta öğrenim düzeyinde. Yani yeni tabirle ilk öğretim düzeyinde yüzde seksen bire yaklaşan böyle bir kültür düzeyi var. Maalesef maalesef Arnavutköy'ümüz otuz dokuz tane ilçeden en sonuncu sırada. Maalesef. Tabii bu hepimizi ilgilendiren bir konu. Üzerinde yoğunlaşıp çözmemiz gerekli olan bir konu. Dolayısıyla Arnavutköy'ün sadece eğitim sorunu yok. Sadece trafik sorunu yok. Sadece altyapı sorunu yok. Sadece imar sorunu yok. Topyekün Arnavutköy'ün sorunları var arkadaşlar. Ben bu basın toplantısı tanışma sadedinde gerçekleşeceği için ve bizim partimiz de her e, yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır anlayışı gereğince her aday adayı arkadaşımızın farklı farklı tabii herkesin ve Arnavutköy'ümüzün hepsinin yararına projeleri olacağı için ben projelerimin e, ayrıntılarına ve bu noktadaki açılımlarına girmek istemiyorum. Ve biz sizinle ilk bir toplantımız olması hasabıyla tanışma bir toplantımız ve bundan sonra da devam edeceğimiz, sizinle sık sık bir araya geleceğimiz bir toplantımız. Basın arkadaşlar biliyorsunuz kamuoyunun, kamuoyunun düşüncelerini, kamuoyunun ihtiyaçlarını, kamuoyunun isteklerini dile getiren en güçlü organlardan bir tanesi. Basın olmazsa hür irade olmaz, hür irade olmazsa özgürlük olmaz ve özgürlük olmayınca da insanların ihtiyaçları çözüme kavuşturulamaz diye inanıyorum. Ve basının önemini bir kez daha vurgulayarak altını çizmek istiyorum. Bir kez daha davetimize icabet ederek bu kıymetli vakitlerinizi burada değerlendirdiğiniz için ve bizi kırmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim.